Çağla gelsene bir partner fotoğrafı çekelim.
Aa.
Çağla gelsene bir partner fotoğrafı çekelim.
Aa.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir'den yepyeni kamera arkası paylaşımlar ve yeni bölüm özel fotoğraflarını getirdim. İşte arkadaşlar, otuz dördüncü bölümden ilk kareler yayınlandı. Bir sonraki videomuzda sizler için Uzak Şehir'in otuz dördüncü bölüm özetini de paylaşacağım. Bunun için tabii ki takipte kalmalı ve kanalımı desteklemelisiniz. İşte sizler için Uzak Şehir'in yıldızları Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal'ın birbirinden özel kareleri, birbirinden özel anları videomuzda. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.